Subhanallah, Subhanallah, şu ay yeniden doğuyor. Alemlerin Rabbi Allah yeri göğü ve içindeki her şeyi insanın hizmetine veriyor ve insanı kulluğa, kendi kurtuluşu için kulluğa çağırıyor. Gelin diyor, gel diyor, kendine zulmetme. Alemlerin Rabbi, senin Rabbin seni kurtuluşa, seni nura, seni rahmete davet ediyor. Her şeyi bir düzen dahilinde yarattı. Gel, kendine zulmetme, şeytana kanma, nefsine kanma. Allah'ın sana vaadi hak olduğunu unutma. Allah senin hayrına olandan başkasını söylemiyor. Senin men ettiği şey ancak ve ancak senin zararın, senin faydan olduğunu hatırla. Seni sana emrettiği, sana öğrettiği, sana tavsiye ettiği senin ancak faydan olduğunu hatırla. Şeytanın türlü hilelerine kanma. Yani bu sadece şu iki denklem, şu iki hakikate bakarsan yani Allah hiçbir şey hikmetsiz yapmaz ve en yani anlaşılmaz gelen bir işinin içinde dahi muazzam bir hikmet vardır. Aklın tıkandığı yerde Allah'ın hikmeti başlar. İnsanın aklının tıkandığı yerde. Bu yüzden de kendine zulmetmek niye? Yani bu göklerin ve yerin Rabbi Allah kurtuluşu arzu eden herkesi gel diyor. Kendine zulmetme, gel Rabbine dön, kurtuluşa dön. Rabbin merhameti çok, cömertliği çok, her şeyi ilmiyle kuşatmış. Bak Resul göndermiş üzerinize, hakikati gün gün açıyor, okuyor. Siz eğer ki hayırlı olursanız, dürüst olursanız size rahmetimi arttırırım diyor. Size nimetlerimi arttırırım, ben mucibim diyor. Sizi icabet ederim. Eğer ki siz gerçekten dua ederseniz gönlünüzde, kalbinizden gelerek. Şimdi Allah bunu dediği halde sen eğer ki Rabbine dönmezsen o zaman sen zalimlerden olmaz mısın? İnsan gerçekten kendine nasıl zulmettiğini bir bilse, gerçekten bir bilse, şu yer gök ve içindekileri yaratan Rabbinden uzak kaldığı ana gerçekten lanet eder. Bunun tek kurtuluşun onun rızasının içerisinde olduğunu bütün kalbiyle idrak etse bir kere. Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. O kudreti her şeyi kuşatmıştır. Hamdolsun bizi bilmediğimizi öğretiyor. Hamdolsun bize yerde ve gökte nimetleri ihsan ediyor. Haydi kurtuluşa, haydi nura, Resulullah Mehdi Aleyhisselam. Subhanallah, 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 Subhanallah. Alemlerin Rabbi ne kadar yücedir. Ya Rabbi, Ya Rahman, bizi kendine kıyan, şeytan aldattığı kimselerin rezil halinden koru. Gerçekten senin acımana muhtacız. Gerçekten senin acıman hayırlı olandır. İnsan gerçekten kendine zulmetmeye meyilli. Allah ise merhameti, rahmeti çok olan, her şeyi bilendir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Resulullah Mehdi Aleyhisselam.